Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türkiye namaz ve ezan vakitlerini nereden nasıl öğrenebilirim sorularına bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Türkiye namaz vakitlerini diyanet nokta gov nokta tr adresinden rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Namaz vakitleri sayfasından Türkiye'de istediğiniz ilin, istediğiniz ilçesinin namaz vakitlerini, ezan saatlerini öğrenebilirsiniz. Biz örnek olarak Edirne Uzunköprü'yü seçtik. Bulunduğumuz günü tarihi hem miladi hem hicri takvimi olarak karşımıza geliyor. İkindi ezana kalan süre belirtiliyor. Yani hangi ezana hangi vakitte yakınsak onun kalan süresi. Bilgisayar saati yer almakta. İmsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsıdan oluşan yine bulunduğumuz günün programı. Kıble açısı, kıble zamanı, astronomik güneş doğuş, astronomik güneş batış gibi diğer verilere erişim sağlayabiliyoruz. Uzunköprü için, yani Türkiye'de istediğimiz şehir için hem haftalık hem de aylık namaz vakitlerini, ezan vakitlerini buradan takip edebilirsiniz. İstediğiniz şehrin güncel verilerini dediğimiz gibi diyanet nokta gov nokta tr yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın resmi internet sitesinden namaz vakitleri sayfasından takip edebilir, öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.